Merhabalar, opus 02 Meslek Konuşmalarına hoş geldiniz. Bugün yayınımıza iç mimar Hande Özdemir'i davet ettik. Öncelikle zamanını ayırıp yayınımıza katıldığın için teşekkürler Hande.
Çisil'cim, ben de teşekkür ederim. Umarım cevaplayabilirim, verimli olabilirim sizlere. Teşekkür ederim ben de.
Hande, seni tanımak istiyoruz. O yüzden de zaten şimdi eğitim hayatınla ilgili bir sürü soru soracağım, meslek hayatınla ilgili. Öncelikle meslek konuşmalarında hani iç mimar olduğundan bahsederek başladık. İç mimarlık nedir? Neler yapıyorsun? Bize biraz bundan bahsedebilir misin?
İç mimarlık nedir? Esasında iç mimarlık bir mekanı kullanıcılarına uygun şekilde işlevsel, yapısal, estetik ölçütlere uygun bir şekilde çözümleyen ve tasarlayan meslek grubu. Birçok tanım yapılabilir bununla ilgili. Ama genel tabiriyle bu şekilde ifade etmek doğrudur diye düşünüyorum. Hı.
Peki, ben şeyi merak ediyorum. Bütün meslek konuşmalarına katılan konuklarımıza da soruyoruz. Öğrenciler için de faydalı olduğunu düşündüğüm bir soru sormak istiyorum. Nasıl karar verdin iç mimar olmaya?
İç mimar olmaya şu an tabii bizim dönemimizde biraz daha farklıydı Çisil'cim. Yani şu andaki üniversite sınav süreçleri çok farklı. Açıkçası böyle bir mesleğe gönül verdiyseniz bu çok küçük yaşlarda ortaya çıkıyor. Size sinyaller veriyor. Ben girdiğim mekanlar hep çok detaylı bakardım. Yerin malzemesinden duvar malzemesine kadar çok küçük yaşta ilgimi çeken detaylardı. Görsel sanatlara ilgim vardı. Bunları toplayınca da sonuç eşittir iç mimarlık diye bir meslek varmış dediler bana. <laughs> Ona yöneldim.
Küçük yaşlarda derken bayağı küçük yaşlardan bahsediyorsun o zaman anladığım kadarıyla.
Evet, çok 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 küçük yaşlarda hani çok da detay verip ben burada vaktinizi almak istemem. Evet, okulda lisenin koridorlarının, zeminlerinin boyasıyla uymadığı için imza toplayıp koridorları falan <laughs> boyatmışlığım var.
Evet.
Öyle detaylarım var, evet.
Lütfen biz bunları anlat diye davet ettik yayınımıza. Çünkü öğrencilerimiz birçoğu şöyle bir şey oluyor. Mesela lise sürecine başlıyorlar. İşte biz şunu istiyoruz diyor. Mesela lise sona geliyor. Her şey değişmiş. Ya da Lise sonunda üniversite için beraber hazırlanıyoruz ama ondan sonra diyor ki benim hiç hayalim yok, ne yapacağımı bilmiyorum. Aslında o yüzden onlara da ilham olsun istiyoruz bu hikayeleriniz. Lütfen aklına gelen bütün bu tarz şeyleri anlat bize, <laughs> paylaş.
Şu andaki üniversite sınavlarına hazırlanan çocukların çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Çünkü farkındalıkları çok yüksek, sizler gibi rehberleri var. O açıdan bence hani yayınlara, internet, teknoloji çok daha gelişmiş, çok hızlı ulaşabiliyorlar. Hani bizim dönemimizde kısıtlıydı gerçek. Mimarlık biliyorduk ama iç mimarlık bölümü ne olduğunu ben lisede öğrendim. Bizim dönemimizde ÖSS birinci basamak ve ÖYS vardı. Bu tip iç mimarlık, yetenek sınavları gerektiren bölümlere girebilmek için ilk sınavı geçmeniz yeterliydi. Tabii katsayı etkiliyordu galiba öyle bir şeyler ve her üniversitenin kendi sınavları vardı, kendi bünyesinde. Hangi üniversitenin iç mimarlığına girecekseniz oraya gidip onun protokolüne tabi tutuluyorduk işte. Yetenek sınavlarına, mülakatlarına. Bu şekilde bir işleyiş vardı. Biz sonra sonra kulak <laughs> dolgunluğuyla <laughs> bir şekilde kazandık ve girdik. Şu andakiler çok şanslı. Çok çok şanslı. Yani şu anda nasıl hani sanırım yetenek sınavları kaldırıldı diyorlar. Hani tam ben de vakıf değilim.
Şöyle yine üniversiteler kendi bünyelerinde açıklıyorlar bunları. Grafik tasarım bölümü, iç mimarlık bölümü gibi bazı bölümlerde istisnai durumlar olabiliyor. Üniversitenin opsiyonuna kalıyor. Ama genel olarak iç mimarlık artık hani yetenek sınavından doğrudan puanla alan bir bölüme döndüğünü söyleyebilirim. Ama yine sizin zamanınızda olduğu gibi TM'den eşit ağırlık bölümünden tercih yapılabiliyor.
Hı hı.
Ben de arada böyle bir bilgi vereyim iç mimarlık tercih etmek isteyen öğrenciler için.
Hı. Şimdi bu iç mimarlık mesleğinde biz hani ilk üniversite sınavını barajı aşmamız yeterliydi. Dolayısıyla sözelden de sınava girip barajı açan bir sürü arkadaşım vardı. Fakat okul hayatı boyunca çok zorlandılar. Çünkü iç mimarlık sadece görsel yeteneklerimizin ağırlıklı olduğu bir bölüm değil. Aynı anda analitik, matematik yeteneklerimizi de çok kullandığımız teknik de bir iş esasında. Öyle de bir parantez açmak istiyorum. Yani matematik çok değerli. Bu bizim bölümümüze girişte, okurken, meslek hayatında.
Peki Hande, bu bölümü okurken bilinmesi gereken şeyler ne? Öğrencilerimden mesela şöyle bir şeyler duyuyorum. İşte bolca maket yapılan bir bölüm, işte Sims'e benziyor diyene kadar çıktı. Ama hani bu bölüm işte hangi dersler ya da zorlukları gibi neler bilinmesi gerekiyor?
Bölüm esasında Çisil'cim Gerçekten üniversiteler ve fakülteler arasında okunabilecek en zor bölümlerden biri. Hani iç mimar çok zevkli, ne kadar güzel hani maket yapıyorsunuz, renklerle oynuyorsunuz. O algıyı buradan arkadaşlarımla paylaşmak istiyorum canı gönülden. Evet, zevkli olduğu kadar da çok çok zor bir bölüm. Çok disiplinli olunması gereken bir bölüm. Çünkü teknik dersler de çok ağırlıklı, bilmiyorlar o kısımlarını. Bu maketlerin hepsi ölçekli, hepsi matematiğe bağlı, hepsinin bir oranı var. Bu maket zaten işin son kısmı, makyaj kısmı. Hani zevkli birazcık stresimizi attığımız kısımlar oluyor. Asıl bunları teknik detaylar, bir sürü paftalar, el çizimleri, akabinde en son makete geçtik mi biz bitirdik projeyi diyorduk. Hani o anlamda çok zevkli, çok keyifli ama çok da zor bir bölüm. Yani okuması ve bitirmesi çok zor bölümlerden biri.
Peki böyle hani şey üniversite üniversite illa değişiyordur ama ben şeyi merak ediyorum. Senin döneminde okurken böyle illa kült dersler vardı. İşte şu dersi geçersem bu okul biter falan diye. Hani öyle ne hikayelerin var acaba?
Evet. Benim hikayem şöyle oldu. Ben 2 yıl Vakıf Üniversitesi'nde okudum Çisil'cim. Atılım Üniversitesi'nde ben ilk iç mimarlığa girdim. 2 yıldan sonra da yatay geçişle Mimar Sinan Üniversitesi'ni kazandım. Ben hem Vakıf Üniversitesi'ni deneyimledim hem Devlet Üniversitesi'ni deneyimledim. Bu anlamda ikisi de birbirinden kolaylığı ve zorluğu anlamında çok bir şey fark etmiyor. Tabii işleyiş sistemleri çok farklı olmakla beraber derslerdeki en zor derslerimiz proje derslerimizdi. Çünkü proje 1'i geçemediğimiz takdirde proje 2 ikinci dönem alamıyorduk. Dolayısıyla bu bir sene bizi uzatıyordu. Yani 7, 8, 9, 10 yılda mezun olan arkadaşlarımız var bu sebeple. Projeler önemliydi.
Wow.
Bitirmesi de çok zordu. Yani korkutmak istemem ama hazırlıklı olsunlar. Çünkü üniversitenin bu kadar zor olması esasında çok iyi. Çünkü mesleğimizi uygularken de aynı zorluklarla karşılaşıyoruz. Üniversite gerçekten hazırlıyor bu anlamda, müfredat olarak da. Güzel, uygun, zor, <laughs> zevkli, hepsi bir arada güzel müfredatlardan geçtik.
Zaten bu meslek konuşmalarında genellikle şöyle bir şey çıktı. Girmesi daha kolay, çıkması daha zor oluyor bölümlerde. <laughs> Benim anladığım kadarıyla özellikle böyle şey meşakkatli işte sayısal bölümler, işte ondan sonra işin içine proje dersleri giren bölümler gibi bölümlerden çıkması bayağı zor olduğunu öğrendik.
Değil mi? Hı.
Şey diyorlar, keşke böyle hazırlansaydık üniversiteye Kısımlarıyla çok karşılaştık.
Değil mi?
<laughs>
Örneğin proje derslerinde bir sürü süreç oluyor Çisil'cim. Yani tasarım süreci ilk etabı, akabinde bunu uygulamaya, kağıda doğru teknikle dökebilme, bunu jüride doğru ifade edebilme, savunabilme, bir sürü etapları var. Bunların hepsinin toplayınca da bir sürü disiplini bir arada bulundurmanız gerekiyor kendi içinizde. Yaşam gayenizde üniversite boyunca.
Bölümden mezun oldun. Hani hangi şartlarda nasıl çalışılabiliyor? Sen neleri tercih ettin?
Özel ofisler var. Kamuya giren arkadaşlarımız oldu, az olmakla birlikte. Ben üniversite hayatım boyunca büyük firmalarda staj yapma şansı buldum. Ben sonra çok ne istediğimi çok emindim ve biliyordum. Mezun olduktan bir 8-9 ay sonra kendi ofisimi açtım Çisil'cim. Ha, bu benim kişisel tercihimdi. Farklı iş yerlerinde deneyim sahibi de olabilirdim ama bizim meslekte deneyim biraz sınırsız. Her iş yeni bir deneyim. Dolayısıyla bunun sonu yok. Ben direkt kendi ofisimi açarak başlamayı tercih ettim. Çünkü üniversite hayatım boyunca da stajla birlikte kişisel de birçok iş yaptım.
Zorlu bir yola girmişsin diye duyuyorum ben bundan.
O yüzden evet, o 12-13. yılım.
Wow.
Devam ediyorum şu an Çisil'cim.
Peki anne bize mesleğin böyle zorluklarından, kolaylıklarından bahseder misin?
Mesleğin zorlukları yani zorluk ve kolaylık aslında %50-50. İnsanlar mesela iç mimar deyince ay ne kadar zevkli bir işiniz var. İşte bizi hep böyle mobilya seçiyor, perde halı seçiyor, kumaş seçiyor gibi bir algıları var esasında Çisil'cim. Bunları aslında çok az yapıyoruz. Yani yapıyorum kendi adıma. Yani yapıyorum ama bu işin makyaj kısmı. Daha çok teknik detayları bir mekanı ele alınca onun elektrik projesi, tesisat projesi, mekanik ihtiyaçları bunları çözmeden o aşamaya zaten geçemiyoruz. Bunların da doğru analiz edilmesi lazım. Burada da kullanıcı ile mimarın iletişimi çok önemli. Yani kullanıcıyı doğru analiz etmek çok önemli. Burada bir sürü disiplin işin içine giriyor. Hani iç mimarlık deyince sadece biz hani tasarım yapmıyoruz. İnsan ilişkileri çok önemli. <laughs> Müşteriyi iyi analiz edebilmek tasarımın temelini oluşturuyor. İşin içine psikoloji de girebiliyor. Tasarım süreci bittikten sonra işin bize uygulama şantiye süreci dediğimiz bir kısmı var. Burada da usta organizasyonları, zaman yönetimi, <clears throat> imalat takipleri, Bunların koordinasyonları, hani bir sürü faktör işin içine giriyor. Bunlar işin zorlukları. Gerçekten çok büyük emek ve çok büyük zaman ve sabır alan işler. Müşteriyle ilişkiniz keza öyle. Hepsi çok değerli. Çok şükür çok müşterimle hep dost ayrılmayı başarabildim. Hala görüşüyoruz. Yani mesleğimdeki en kıymetli şey o. Yeni insanlar tanıyoruz. Akabinde bizim işimiz birazcık tavsiyeyle ilerleyen bir iş olduğu için Çisil'cim bu tip ilişkiler çok önemli ve değerli. Bunların hepsini dengede tutabilmek bu kadar stresin içinde kolay olmuyor. Zevkli yanları bitirdiğimiz zaman güzel bir şeylerin çıkması, müşterimizin, kullanıcımızın bunu çok beğenmesi en büyük artısı. Diğer bahsettiğim kısımları da eksi olarak <laughs> alabiliriz.
<laughs>
Çünkü zamanla da yarışabiliyoruz. Bir sürü faktör giriyor işin içine. Kısaca böyle diyebilirim.
Yani zaten sen anlatırken şeyi duydum ben, bütçeden bahsediyorsun. İşin içine maddi bir yönetim giriyor, bir zaman yönetimi girdi, işte teknik ayrıntılardan bahsettin. Üstüne hani insan ilişkilerinden bahsettiğim minimum dört ayağı olan bir şeyden bahsediyoruz ki hani diğer tedarikçi ilişkileri falan da eklenince aslında çok ciddi bir yapılanma söz konusu bir proje için bile.
Tabii. Evet, evet. Çok büyük mesuliyet yükleniyoruz aslında Çisil'cim. Çalışan mimar olmakla ofis sahibi mimar olmak, iç mimar olmak çok farklı şeyler. Bütün mesuliyetler sizin üzerinizde. İşin sıkıntısı da şey de hani ofis sahibi olunca hani kendi işini yapınca çok rahatsın gözüyle bakılabiliyor. Hani bu algı yanlış bir algı. Yani mesuliyetiniz çok yüksek oluyor. O da benim bir eksim açıkçası. Bir de kişinin yapısına göre de değişiyor bu. Bazı daha rahat bakabiliyor. Hayata bakış açıları değişik olduğu gibi herkesin. Ben çok rahat bir yapım yok. <laughs> O yüzden her işle beraber hem çok severek yapıyorum hem onun bütün stresini yükleniyorum. Zamanla da yarıştığımız için ve yaptığımız için de beğenilmesi de önemli. Temiz bir iş çıkması çok değerli. Bir sürü faktör var Çisil'cim.
Sorumluluğu dağılabileceği bir ortam yok tabii tek başına çalışınca diye düşünüyorum. Çünkü şikayetler de hani böyle teşekkürler de yine sana geliyor ve işi sen yönetiyor oluyorsun aslında. Peki Hande şunu da merak ediyorum. İş hayatın günlük hayatına etkileri nasıl? Yani çalışma şartlarınız, koşullarınız nasıl? Ondan sonra sosyal hayatına zaman kalabiliyor mu? Bunlardan da biraz bahsedebilir misin?
Tabii. Esasında elimizde olan iş yoğunluğuna göre değişen etkenler bunlar. Bazen aynı anda 3-4 şantiyemiz oluyor, 3-4 proje denk geliyor. O zaman bırakın sosyal hayatı, kendinize ayırabileceğiniz vakit bile olamıyor. Hani zaman yönetimi aslında bizim mesleğin temel taşlarından biri Çisil'cim. Zamanı düzgün yönettiğimiz takdirde kendimize de vakit ayırma şansımız oluyor ama bu insani koşullarda <laughs> çalıştığımız süreçte oluyor. Örneğin bir iki proje aynı anda olursa onu düzgün koordine edebilirsem kendime de vakit ayırabiliyorum, sosyalleşebiliyorum. Ama mesela geçtiğimiz yaz hiç tatil yapamadım. Çünkü çok yoğundum. İşim olunca hep işim öncelikli oluyor. Doğru zaman doğru yani her işte olduğu gibi esasında zamanı doğru koordine edebilmek çok önem taşıyor, çok önem arz ediyor.
Üniversiteye hazırlanan öğrencilere özellikle ne tavsiyede bulunursun?
Üniversiteye hazırlanan öğrencilere şöyle kendilerini görsel olarak çok geliştirmelerini, çok gezmelerini, çok beslenmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü üniversiteye girdikten sonra da bitmiyor bu iş. Üniversitelerde bir sürü temel tasarım derslerimiz oluyor ilk yıllar. Burada gördüğünüz her şey sizi besliyor aslında hayatta karşınıza çıkan ve bunu siz değiştirerek, dönüştürerek kullanabiliyorsunuz derslerde, tasarımlarınızda, jüriye vereceğiniz cevaplarda. Her arkadaşa, yani üniversite sadece bizim bölüm için de değil, kendilerini her anlamda geliştirmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü çok teknolojiyle bağımlı bir nesil maalesef Çisil'cim. Herkesin kafası önünde. Biraz kafalarını kaldırıp etrafa <laughs> bakmalarını, biraz detay görmelerini istiyorum hayata dair. <laughs> O şekilde.
Şimdi üniversiteye hazırlanan arkadaşlar için tavsiyede bulunmanı istedim ama bir de üniversitede okuyan arkadaşlar için de tavsiyede bulunmanı istiyorum. Ama biraz da böyle yönlendirmeli bir sorum olacak burada. Hani üniversite okumak yeterli mi? İşte staj yaptım şu kadar zorunlu yeterli mi? Ya da dersler yeterli mi? Üniversitede okuyan arkadaşlar için ne önerilerde bulunursun?
Evet. Üniversitede okuyan arkadaşlar için yani o üniversitede aldığımız dersleri sadece ders olarak görmeyip sadece geçme amaçlı değil, onları sindirmelerini tavsiye ederim. Yani ben de o zamana dönsem algım daha farklı olurdu, farkındalığım daha farklı olurdu.
O her dönem aldığımız proje dersleri çok kıymetli. Proje dersleri hep jüri değerlendirilmesiyle sonuçlanan dersler oluyordu. Çisilcim en az 4-5 hocamızın gözüyle değerlendiriliyordu. Aslında bu eleştiriler çok yapıcı eleştirilermiş. Hayata, mesleğe hazırlayan çok değerli zamanlarmış. Bunları sindirmelerini, sadece ders olarak görmemelerini, strese girmeden keyifli bir şekilde öğrenmelerini tavsiye ediyorum. Ben de dönsem onu yapardım. Stajlar çok kıymetli. Öğrendiğimiz bilgilerin teknik olarak uygulanmasını görmek, bir şeyi tekrar projeyi ele alırken o gözle bakmamızı sağlıyor. Mümkün olduğunca çok yerde çalışmalarını tavsiye ederim. Deneyim çok kıymetli. Onun dışında kendilerini her anlamda geliştirmelerini, izlemelerini, okumalarını, daha okurken malzeme takibi yapmaları çok değerli. Çünkü sonsuz bir havuz. Ne kadar çok malzeme tanırlarsa tasarımı o kadar çeşitlendirebilirler. Araştırmalarını tavsiye ediyorum. Sadece sosyal medyayla değil tabii, gezerek, görerek, fuarlara katılmalarını tavsiye ederim. İlk aklıma gelenler.
Peki iç mimarlara, genç arkadaşlara son söylemek istediğin bir şey var mı?
Çok keyifli bir meslek olduğu gibi çok da zor bir meslek, çoğu meslekte olduğu gibi. Bunda tavsiye edeceğim şeyler hazırlarsa çok disiplinli yaşamaya. Çünkü herkesin karakteri farklı Çisilcim. Kimisi daha rahat olabiliyor, olaylara bakış açısı daha zamana bırakabiliyor. Yani o tarz yapıda olan arkadaşlarımız, mezun arkadaşlarımız maalesef bu işi yapamıyorlar. Farklı sektörlere yönelmek durumunda kalıyorlar ve bu kadar emek de boşa gitmiş oluyor. Çok disiplinli, farklı disiplinleri de içine alan bir meslek olduğundan bahsettim. Stres yönetimine hakim olmaları, insan psikolojisine, iletişime, koordinasyon yeteneklerine, zaman yönetimi açısından da kendilerine güveniyorlarsa bu mesleğe adım atmalarını tavsiye ederim. Yoksa bütün bir lisans zor da bitirilen bir bölüm maalesef boşa gidiyor.
Zamanını ayırdığın ve yayınımıza katıldığın için çok teşekkür ederim. Umarım biz de yeni nesillere böyle bir ışık tutmuşuzdur bugün.
Umarım faydalı olabilmişimdir. Bu sohbet için de beni tercih ettiğiniz için de ben teşekkür ederim Çisil'cim. Yolları açık olsun. Bol şans diliyorum. Teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere. Bay bay.